Seni görünce aklım başımdan
Kanallar şehri dedik. Gördüğünüz gibi kanalla başladık. Kanalımız görünüyor. Bakın tekneyle de geziyorlar insanlar. Demek ki evlerin arasında Venedik gibi gezilebiliyor.
Bizden nefret ediyor. Kıskançlık yüzünden dile bile vurmuyor. Yakışır mı bu halleri bize anlatmıyor. Sen bilemedin her izde ismin yazılıyor. Biz sokakların kralıyız elbet bu doğru. Kalplerimiz bambaşka, sevdamız sonsuz yokuş. Ne rüzgar engel ne yağmur karanlık
Geziyorlar insanlar. Evlerin arasında dolaşmak büyük bir keyif diye bakılıyor. Brüj'deki dükkanlarda bu kiliseleri, binaları sergiliyorlar. Çok özel plakalar yapmışlar. Hediyelik eşyaların içinde de. Brugge tam bir turizm kenti olarak karşımıza çıkıyor.
Kimse bizi anlamaz. Şarkımız yankılanır her sokağa çarpar. Sözlerimiz yürekten kalplere kazınır. Görenlerin kalpleri duracak bizden, bizden. Hayat bile bize kahkahalarla.